Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru.
Merhaba, ben de Burcu.
Bugün Burcu ile beraber sizin için bu görmüş olduğunuz günlük makyajları yaptık. Ayrıntıları merak ediyorsanız videomuzu seyretmeye devam edin.
Haydi bakalım.
Evet, makyajımıza başlıyoruz. Sen neyle başlayacaksın?
Oriflame'ın makyaj bazıyla başlıyorum.
Ben de Flormar'ın şöyle bir highlighter'ı var. Makyajdan önce aydınlatmak istediğim yerlere onu süreceğim. Ben göz makyajımda Essence'ın bu göz bazını kullanacağım.
Ben de Maybelline'in gözaltı kapatıcısını kullanacağım.
Şimdi göz makyajına geçiyorum. Gözümde bir astar oluşturmak için hat mamadan faydalanacağım. Aslında allık ama ben bugün far olarak kullanacağım.
Ben de herhangi bir allık ya da hatmamadan <laughs> faydalanmadan Maybelline'in farlarıyla başlıyorum. Günlükte kullanacağınız bir makyaj yapacağımız için oldukça sade renkler seçiyoruz.
Burcuş.
Efendim Ebru'cum?
Bir şey diyeceğim. Burada dünya kadar fırça var. Ben parmağımı kullandım yani yine. Şaka gibiyim yani şu anda. Ama senin meşhur lafın nedir?
En iyi fırça ellerinizdir.
Aynen öyle. <laughs> O yüzden yani böyle fırçalara falan aslında hiç gerek yok yani. Parmaklarınızla bütün makyajlarınızı yapabilirsiniz aslında.
Önceden fırça mı varmış?
Aynen. Eskiden fırça mı varmış? Yani hiç.
Annelerimiz bütün makyajlarını elleriyle yapıyorlardı ve gayet de güzel oluyordu.
Aynen. <laughs> Aynen, gayet de güzel oluyorlardı yani.
<laughs>
Burcucuğum, ben şimdi göz altımı kapatacağım. Geçenlerde bunu gördüm Rossmann'da. Senden gizli bunu aldım.
Hı. Nasıl gizli?
Aynen yani senin haberin yok bunu aldım.
Evet. <laughs>
<laughs> Bu da Garnier'ın gözaltı BB'siymiş.
Vay, bir deneyelim bakalım.
Yani şimdi ilk defa deneyeceğim.
Belki güzel olabilir.
İnşallah güzeldir. Bu arada sen herhalde Maybelline'in Age Rewind'ını kullandın.
Evet, Maybelline'in gözaltı kapatıcısını kullandım ve gayet de memnunum şu anda.
Şimdi bunun da böyle ucunda bilyesi var.
Bakayım.
Şöyle yani soğuk soğuk sürmemizi sağladı.
Evet, gayet güzel gözüküyor.
Ama bence bu eskiden vardı da biz görmedik Burcuş. Ben sanki yeniymiş gibi düşündüm ama bence eskiden beri var.
Bence de.
Belki de paketi falan yenilendi.
Olabilir. Şunu vereyim sana.
Olabilir yani.
Ben de elimde deniyorum ama gayet güzel.
Aynen, güzel kapattı şu anda. Şöyle göstereyim.
Gayet güzel oldu. Ben şu rengi kullandım biraz önce. Normal doğal bir ton. Gözümün tamamen her tarafına sürdüm bunu. Üstüne de biraz daha koyu tonda bir kahverengi uygulayacağım. Çünkü günlük bir makyaj yapıyoruz. Yani biraz sonra dışarı çıkacak gibi.
Ben göz kalemi olarak Flormar'ın bu kahverengi kalemini kullanacağım gözümün içine.
Ben de biraz önce şunu kullanmıştım. Şimdi bir iki ton koyusu olan kahverengiyi kullanıyorum. Günlük bir makyaj olacağı için.
Ben rimel uygulamasına geçiyorum. Deborah'ın rimelini kullanacağım. Bu rimeli çok seviyorum.
Evet, ben de Flormar'ın kahverengi kalemini gözümün üstüne uyguladım.
Ben şimdi kaşlarımı dolduracağım. Maybelline'in şu kaş paletinden faydalanacağım. Şöyle içini açtığınız zaman şurası bazı. Şu normal kaşımıza uyguladığımız renk. Bunu da kaş altımıza uyguluyoruz, bu aydınlatıcı. Bu şekilde.
Ben de şu anda L'Oreal'in teleskopik rimelini uygulayacağım gözüme. Benim bugüne kadar kullandığım rimeller arasındaki en başarılı olanını diyebilirim.
Çok güzel uzatıyor.
Çünkü kirpikleri hem çok güzel uzatıyor. Yani tabii ki çok uzun kirpikleriniz varsa daha da güzel uzatabilir.
Bir de eğer takma kirpik uyguladıysanız mutlaka rimel olarak böyle teleskopik bir fırçayı tercih edin. Sadece amacınız o ikisini birbirine karıştırmak olsun. Kendi kirpiklerinizle takma kirpiği.
Ben de şimdi kaş farı uygulayacağım ama onun için Ebru'yu bekliyorum.
Bitecek birazdan.
Evet.
Neden kaş farını getirmedin?
Aslında ben Flormar'ın kaş farını kullanıyorum.
<laughs> Aynen, o yüzden hani göstermiş olurduk diye dedim.
Evet ama bugün düşünmedim böyle bir şeyi.
Değil mi böyle?
Bir de ilk günün heyecanı diyelim. İlk videoların heyecanı.
<laughs> Ben şimdi ten makyajına geçeceğim Burcucuğum.
Ben de kaşımı halledip getiriyorum.
Tamam. O zaman ben ten makyajımı yaparken sen de kaşlarını doldur. Sonra da sen ten makyajını yaparsın.
Evet.
Flormar'ın BB kremini kullanacağım.
Ben de Flormar'ın BB kremini kullanacağım. İkimiz de farklı etki yaratacaktır. Ona inanıyorum.
<laughs>
Ben fırça kullanmayacağım size.
Deborah'ın 7 numaralı pudrasıyla sadece parlama olabilecek bölgelere pudra uygulayacağım. İşte burnumun üzeri, alnım ve çeneme.
Ben de size şu anda Flormar'ın 2 numara pudrasını deneyeceğim. Bu sefer pudra için fırçaya ihtiyacım var.
<laughs> Ben de allık uygulamasına geçiyorum. Deborah'ın yine bir allığını kullanacağım. Pembe tonlarda bir allık, 5 numara.
Şimdi ben de allık uygulamasına geçiyorum. The Balm'ın aydınlatıcı allığını kullanacağım.
Makyajım bitmek üzere. Son olarak rujumu süreceğim. Ruj olarak neyi tercih etsem acaba? Bakıyorum.
Ben ayarladım rujumu.
Ayarladın mı?
Evet.
Ben de Wet n Wild'ın bir rujunu kullanmaya karar verdim. Nude tonlarda bir ruj. İsmini okumaya çalışıyorum. Bare It All.
Ben de şimdi size Avon'un böyle gül kurusu renginde bir rujunu uygulayacağım.
Benim makyajım bitti.
Benim makyajım da bitti.
O zaman dışarıya kahve içmeye çıkabiliriz.
Hadi gidelim.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İlerleyen videolarda tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.